Hadi buyurun.
Malzeme listemiz gelsin. Çat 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 hemen e, malzemeleri e, kolay. İki sevgili seyirciler, iki bardak süt ile hazırlıyoruz.
Evet.
Sütümüz soğuk süt. Direkt indiriyorum. Nereye? Efendim karıştırma kabının içerisine. Listemiz de geliyor. Şimdi burada e, Arda okumak ister misin, okuyayım mı?
iki su bardağı unumuz var. iki su bardağı sütümüz var. iki yumurtamız var. Yarım paket kabartma tozumuz var. Biraz da sıvı yağımız var. Bunları abi çırpacağız güzel bir şekilde.
Tamam.
Arkasından da bir krep hamuru kıvamına getireceğiz. Onu da yavaş yavaş kepçe kepçe dökeceğiz ve işi bitireceğiz.
İç harcı, ha şey, beşamel sosundan bahsediyor arkadaşlarımız tabii.
Tamam, beşamel sosu da o da kolay. Bildiğimiz aslında klasik beşamellerden. dört çorba kaşığı kadar tereyağı kullanacağız bunu yapmak için. dört çorba kaşığı kadar un, dört su bardağı kadar da sütümüz var. Birazcık kıvamı bağlasın diye yüz elli gram kadar kaşarımız var.
Tamam.
Tadlandırmak için her zaman ben muskat kullanıyorum. Muazzam güzel oluyor. Tuz, karabiber. Ondan sonra toparla gittik.
O kadar. O zaman e,
Reklamlardan sonra ne bekliyor? Hadi bakalım. Bir de o var.
Antep ve Batum.
Hiç sorma abi, hiç sorma.
Neler olacak?
İçim yanıyor, içim.
Ha özür dilerim, iç harcı yakala diyorlar. Dur yakalayalım önce.
İçim yanıyor.
Hemen yakala.
İç harcında da çok güzel sosis var. Ben bu sosisle yaptım daha önce. Nefis oluyor. Bir paket sosis var. üç tane çarliston biber. Bir çorba kaşığı kadar domates salçası kıvam veriyor. iki çorba kaşığı kadar da e, zeytinyağı var. Biraz da kekik var tadlandırmak için. Sonra da nefis bir krep kulesi var.
Tamam. Evet, Krep Kulesi. Sizler için sevgili seyirciler, Yeşil Elma'da efendim sevgili dostumuz Arda ile birlikte sosisli krep kulesi dedik. Efendim sosisli krep kulesinde sevgili seyirciler, krep hamurumuzun içinde yumurta, süt, sıvı yağ, tuzu, e, sonra kabartma tozu da var. Güzelce yağlanmış olan e, tavamızın içerisine alıyoruz. Aldıktan sonra her iki tarafını da e, kızartıyor. Kızarttıktan sonra da direkt kenarda bekletiyoruz.
Kenarda bekletiyoruz. Aynen öyle.
Şimdi bu arkadaşlar soğuyacaklar.
Soğuyacaklar. Mantık olarak da şöyle yapacağız Oktay Usta. Bunun iç harcını böyle bunları kule gibi üst üste üst üste üst üste dizeceğiz.
Tamam.
En sonda böyle üstüne güzel bir kat beşamel gezdireceğiz. Atacağız fırına.
Ya beşamel sosuyla Arda buluştuğu zaman var ya, çok çılgın bir şey oluyor biliyor musun? Öyle mi?
Vallahi çoğu gitti, azı kaldı. Bir hafta sonu bir yemek yarışması için gidiyoruz biz de. Ee, ama bol bol karnımı doyurmayı düşünüyorum yani.
Hayır. Yemek yarışmalarına jüri olarak mı gidiyorsun?
E, genellikle yani hem jüri olarak hem birazcık e, desteklemek amaçlı. Ya benim amacım şu Oktay Usta.
Tabii. Orada bulunmak önemli lan.
Kimseye, kimseye bu saatten sonra hani sıfırdan yemek yapmayı öğreteceğiz bilmem ne. Zaten bizim halkımız çok güzel yemek yapıyor.
Yapıyor.
Ama sevmeyeni biraz daha sevdirtmek. Tek amacım bu. Birazcık da bunu başarabilirsem ne mutlu bana. O yüzden sevdirtecek her türlü aktiviteye katılmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Allah razı olsun. Emeğine sağlık. Sonra bir Batum'dan bahsettiler.
Sonra sonra da evet bir de Batum'a gideceğiz.
Batum.
Batum'da da birazcık hem e, oraları çekeceğiz. Hem oraları göstereceğiz. Oralardaki yemek kültürünü birazcık araştıracağız.
Ha, o ka- kameranla birlikte gidiyorsun.
Tabii tabii.
Oo güzel. Ekrana yansıtacaksın.
İnşallah.
Seyirciyle buluşturacaksın. Harika.
Aynen öyle.
Şimdi abi bunlar güzel bir şekilde oldu burada.
Hazır mı?
Buna birazcık da böyle bir salçasını verelim.
Verelim of.
Hafif böyle bir salçalı suyunu yapalım.
Sal, salçayla da çok güzel olur.
Arkasından şeyini yaparız.
Salçamız burada.
Salçamız burada.
Hemen vereyim isterseniz.
Böyle yani bir şeyde hafif bir sulandıralım onu. Böyle salçalı su gibi yapalım.
Olur. Tamam. Ben hemen buraya bir tur daha dökeyim, ondan sonra geliyorum oraya.
Tamam olur. Bir de bana bir e, beşameli yapmak için bir şey verirsen.
Hemen hemen.
Oktay Ustacığım. Şimdi ben senin mutfağını karıştırmayayım.
Sevgili seyirciler, beş tane yemek dedik. Hepsi de birbirinden özel ve güzel dedik. beş yemek olacak.
Heh, burada burada şeyi buldum.
Tamam. Bu da salçayı e, eritmek için uygun mu acaba?
Tamam. Olur. Gayet güzel olur.
Tamam. Minik çırpma telimiz de var isterseniz.
Yok, kaşıkla yaparız ya.
Kaşıkla buyurun.
O kadar şeye bir lokma lütfen.
Su ister misiniz? Suyla hemen ezeceksiniz. Tamam. Evet sevgili seyirciler şimdi.
Şeyi de e, yani sosisi pişirdikten sonra hafif böyle bir salçalı suyla böyle güzel bir kıvam verdireceğiz.
Tamam. Evet şu anda biberler, e, sosisler birleştiler. Eritilmiş, e, suyla eritilmiş salça gelecek.
Salça, evet. Aynen öyle.
Ardacığım sol tarafta bir gözüm şeyde unsuz e, çikolatalı kekte.
Bak bu ne kadar güzel kabardı. Bak birazcık karanlık içerisi ama ne kadar güzel kabardı.
Evet. Karanlık. Onlar inşallah aydınlığa kavuşacak.
Muazzam güzel gözüküyor.
O aydınlığa kavuştuğu günleri bekliyorum. Hep istemişimdir ki içerisinde bir kamera olsa. O yükseliş anlarını böyle seyircimle...
Aa valla bazı bazı yabancı programlarda var biliyor musun Oktay Usta?
Öyle mi?
Yemek programlarında. Yurt dışındaki yurt dışındaki yemek programları da çok e, yani bir tek bizde yemeğe bu kadar düşkün değiliz.
Tür...
Yurt dışında da yemek programları.
Dünyanın her yerinde böyle değil mi? Nasıl yemek programları?
Yemek programları dünyanın her yerinde en çok seyredilen programlar. Ayrı bir şeyi var zaten.
Ver Ardacığım ver. Oh, bir böyle bir fokurdadı bak.
Burada da zaten bir hafif kokusu çıkar. Buna şöyle istediğimiz baharatlarla tadlandırabiliriz.
Oh.
Birazcık nane koyabiliriz.
At at güzel.
Birazcık kırmızı biber koyabiliriz. Birazcık kekik koyabiliriz. Tuz, karabiberini de verdik mi işlem tamam zaten.
Tamam. Güzel. Güzel.
O bizim iç katmanımız. İç katmanı Oktay Usta istediğimiz gibi yapabiliriz. Ne istiyorsak koyabiliriz bu iç katmana.
Tamam.
Böyle hepsini güzel karıştırdıktan sonra birazcık kıvam almasını bekleyeceğiz. Bu zaten tamam.
Tamam.
Gelelim.
Krep, kreplerimize dökülüyor.
Aynen öyle. Gelelim bir de beşamelimize istersen.
Buyurun.
Beşameli yapmak zaten artık herkes ezbere biliyor diye tahmin ediyorum.
Tabii. Tereyağı, e, un, süt. Bunlar.
Tereyağını koyduk. Güzel bir şekilde arkasından beşamel yaparken Oktay Usta e, karıştırılan bir, bir gözden kaçan bir şey var.
Buyurun. Nedir?
Unun bir hafif kavrulmasını bazı etaplarda atlıyorlar. Unun, unun bir kokusu çıkana kadar hafif bir kavurmak gerekiyor.
He. Of.
Onu e, belki arka arkaya söylemek lazım.
Kavruldu mu çok güzel oluyor. Tamam, o zaman şimdi bir tam metodu seyircilerimiz görmüş olsunlar orada.
Yani tereyağını erittikten sonra işin içine unu koyacağız ve unun kokusu çıkana kadar derler eskiler. Sen zaten bu işe hakimsin, bana anlattırıyorsun ama yani.
Hı hı. <laughs> Canım kardeşim olur mu? Burada bizim amacımız e, bilen vardır, bilmeyen vardır.
Evet.
Bilmeyene yardımcı olmak. Bilene de hatırlatmak.
Aynen öyle. Tamam.
Gözden kaçabilir.
Televizyon aşçısı nasıl oluyor diye arkadaşlarımız soruyorlar. Şimdi e, bir aşçılık var tabii. İşte otelde, restoranda çalışmak var.
Evet.
Bir de ekranda yemek yapmak var.
Evet.
E, nedir bu işin sırrı? Siz biraz e, anlatabilir misiniz?
Valla Oktay Ustacığım, sen televizyonda benden çok daha uzun zamandır e, bu işi icra eden, çok da başarılı ve Türkiye çapında da çok sevilen bir insansın.
Allah razı olsun güzel kardeşim.
E, tereyağı biraz az geldi buna. Yapacak bir şey yok.
Var var, tereyağı getiririm hemen biraz. Hemen tereyağı ekleriz.
Biraz eklersek.
B planımız daima vardır. Allah. Ardacığım, haftanın
Televizyon aşçısı e, yani şu anda Türk televizyonlarında bu tip programlar çok olmaya başladığı andan itibaren insanlar da yemek yapmaya e, merak salmaya başladığı andan itibaren bol bol televizyonlarda yemek programları çıkıyor. Ne kadar çok yemek programı olursa ben şuna inanıyorum. Hiçbir zaman e, bundan bir zarar geleceğini düşünmüyorum. Aksine insanlara daha çok yemek yapmayı sevdireceğini düşünüyorum. O sebepten dolayı hani daha çok olursa, ne sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama sayının artması daha çok olursa bence insanlara biz birazcık daha yemek yapmayı sevdiririz gibi geliyor bana.
sayının artması.
Ne dersin?
Yemekleri ne kadar seversek güzel sofralar kurulur. E, dostluklar ve arkadaşlıklar çok olur.
Aynen öyle.
Evet sevgili seyirciler, şimdi şu anda beşamel sos yapılıyor. Çorba da önemli. Hepsi önemli zaten mutfakta. Şimdi beşamel sosumuz, kat araları.
Kat araları bu sosisli e, harçla dolu. En son katı da böyle üstüne kapatıyoruz.
Tamam. Tamam.
Sonra Oktay Ustam bu güzel bağladığımız, içine muskatla tatlandırdığımız, programın başına tarifi verdiğimiz bu beşameli şöyle üstüne döküyoruz.
Ne yapıyoruz? Özel. Allah Allah, bu nasıl bir şey ya Rabbi? Bu nasıl bir güzellik? Şu güzelliğe bakın.
Arkasından da böyle bir spatula ile aynen böyle bir pastacı gibi böyle güzel bir şekilde her tarafına yediriyoruz.
Tamam. Oh, sıvadınız da.
Böyle mümkünse köşelerini de kapatacağız. Tam pastacı gibi olacak.
Tamam.
O yüzden hani şu anda tencerenin içindeki beşamel çok gibi geliyor gözükebilir.
Güzel.
Aslında değil. Bunu da böyle böyle kapatacak.
Çünkü kapatacak.
Tabii kenarlarını falan kapatacak.
Öyle bir özelliği var.
Böyle şu anda bu şekilde eksik kalıyor. O yüzden şöyle şu kalan
Tamam.
beşameli böyle iyice dökelim.
Dök. Of.
Bunun üstünü böyle kapattıktan sonra kaşar da rendeleyeceğiz üstüne.
Neyle ka- kaşar var mı kaşar? Allah Allah.
Rendelenmiş kaşarla beraber atacağız fırına.
Kaşar da var.
Böyle hafif bir kaşar eriyene beşamel birazcık böyle renk ve kıvam aldığında da çıkartacağız, servis edeceğiz. Çok fazla şeyi yok zaten bunun.
Kolay.
Böyle hızlı bir şekilde bunun üstünü kubbe gibi kapatacağız.
Pratik. Çok güzel. Sevgili seyirciler, şu anda üzeri beşamel sosla kapatılan ee, kreplerimiz, içleri sosisle dolu. Diğer taraf. Arkadaşı gönderin fırına.
Bizim arkadaşlarla aramız iyi. Üstündeki kaşar eriyene beşamel birazcık şey yapana kadar, böyle rengini alana kadar bunu da böyle yapacağız. Arkasından bitireceğiz. Bir